Allah şefaat ya Resulallah. Evet. Yeniden deneyelim. Dördüncü denemem. Pardon. Dört ya da beşinci denemem final boss'u için. Abi niyeyse kayıt dışında yaptım. Kayıttayken az önce, şimdi tekrar geldim bu menüye. Sonra yemek yedim. Hadi. Oh, sıyırdı. Çık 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 çık. Ya, oh, artık. Şimdi git ya. Ben ne yaptım? Gelemez ki. Hayır. Geliyor geliyor vallahi geliyor vallahi geliyor. Abi ben bunun altından geçebilir miyim? Neyi ne yaptım? Ah, canımdan oldum. Yükle korkak tavuk or final boss. Yüzyıl. Geliyor geliyor kodumun geliyor. Uç lan lan lan. Çok inme, çok inme. Hadi son can. Vallahi billahi hallettik bu işi. Gel hadi gel. Gel. Aa, ne olsa hasar oldum. Tamam, tam burada kalacağız. Tam burada, tam burada. Aa. Bak tamam, burada dursam hasar alıyorum ama.
Allah baştan ölek direkt mi? Ya bence direkt ölek ya. Nasıl geldim lan buraya? Aha, vallahi yaptım. Hı. Vallahi billahi oldu. Her şey farklı bir gün denemekmiş. Hayır. Şimdi hazır bitirmişken tüm bosslar diye bir challenge yapacağım ama ilk önce bir öleceğim. Hı. Reklam izleyip canı fullemek istiyorum. Evet, beş dakikalık bir reklamın ardından ilk boss'la başlayalım. Ah. Tamam. Abi ama kazara tel parçacık. otuzdan başlayalım. Şimdi buraya başlayalım. Ben testereyi hiç alışkın değilim.
Deli Asıl sana hayahudu. Aa. Hı. Ama anne oraya çıkabiliyor muydu? Neyse hayya. Az burası böyle. Hı hı.
Anneciğim.
Heh.
Biz de gazete götürecekmişim. Bir tane bir parça da
Sen gazete al bir parçada.
gazete alacağım.
Asıl sana hayyahudu. Islak mendil de istiyordu hoca. Şimdi geldi aklıma. Onun altında var.
Evde küçük bir kutuda var ya.
Ne?
Var küçük bir şey var.
Oğlum sen kime hakaret ediyorsun ben? Ben bir. <laughs> Hı, oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Ben Mike Tyson'ın halasının amcası Muhammed Ali'nin canım bitti. Aa, dur bile ben seni geçerim. Dur. Burada kaldım. Vallahi burada kaldım. Sen bir engellisin diyor. Hani? Hı. Tamam. Bak buraya atlattık. Gördünüz belki, siz de deneyebilirsiniz. Öyle demek ya. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Ben Mike Tyson halasının amcası Muhammed Ali'nin görümcesi. Kızıyım. Kayarsam izle abini. Tamam, bu kez direkt alacağım. Ciddi oynamıyorum ki geçmiyor. Nasılsa geçtim havasına. Gelemez ki. Bu arada başka oyunlar oynamamı istiyorsanız aa, yorumlara yazın, ben de oynayayım isterseniz. Siz isteyeceğiniz, ben değil. Ama istemiyorsunuz. Aha hayya uyu gösterdi onu. Oğlum sen kime bunu diyorsun lan? Yedi ceddi. Ben hiç öleceğim istemiyorum. Ha, kafama düştü, ben ne yapayım? Yani hiçbir şekilde benim suçum yok. Beklemiyordum. Ha bak. Bekleyeceğim. Buradan bakın buraya geçiyorsunuz almıyor. Vitesi düşürürsem köpekler üşüşür. Hı. Ya. Hı.
Ya yeter. Aga ben buraya gelebilmem şu an bir başarı ve ölmeyeceğim. Ciddi oynayacağım. Ciddi olacağım. <laughs> Olamıyorum ki. Ben orada nasıl geçtim onu bile bilmiyorum. Yetişmemem gerekiyor ama. Ben ona nasıl yetiştim? Valla bir ben bile. Üstüme tep. Oğlum. Bence bu seferlik yeter. Daha buranın boss'unu oynayacağız da buranın boss'u zor ya. İzleyebilirsiniz o bölümü. Filan. Aga bir yılda bir seri bitirdim. İnanamıyorum. Abi bir yıl oldu bence. Yaklaşık yok lan beş ay falan oldu herhalde. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, son, bundan sonra serinin devamı tüm bosslar diye gelecek veya tüm bosslar olacak. Tüm bosslar bitince de bura. Burada süreyle. Arkadaşlar ama önce biz tüm bossları yapak. Ee, eğer karanlık fabrikanın boss'unu oynamamı istiyorsanız like atıp yani şey yorum yapın yeter. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.